Abdest ve namazın temeli nereden başlar?
Ha. Abdestli namazın temeli taharetten başlar. Şimdiki insanlarımız taharet yapmasını bilmiyorlar. Bütün tuvaletler mermer, fayans oldu. İdrar sıçrantısı oluyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri Mescid-i Nebeviye'de çıktı, Cennet-i Baki'ye geldi. İki tane ümmetinin azap gördüğünü, cehennem azabını gördüğünü müşahede etti. Ya Rabbi, ümmetimin azap görmesini istemem, bunlar bana bağışla dedi ve onlara sordu. Siz neden bu azaba düçar oldunuz? Ya Resulallah, biz ayakta bevlederdik de idrar sıçrantısı entarimize, efendim donumuza sıçrar da göremezdik. Zerrelerini bilmiyorduk. Necasetten taharet olmadığı için azabı elime duçar olduk dedi. Ve ilk önce tuvaletten nasıl yapılır? Tuvalete girerken sol ayakla girilir. Camiye girerken sağ ayakla girilir. Çünkü tuvalete sol ayakla girdiğin zaman ecel vaki olursa, tansiyonun düşerse veyahut da tansiyonun yükselirse, bir felç olursa ümmetin derhal necis içerisinde ölmesi, necis içerisinde kalması, sol ayağını atar atmaz omur iliğin dengesini bin dört yüz sene önce bilen Resulullah Efendimiz derhal sol ayağına girdi mi arkaya düşer. Ümmetin tuvalete düşmesin diye. Tuvalette ya su akıtılır veyahut da ince naylonlar var, şu plastik naylon değil de süngerler. Onun üzerine idrar yapılır, gıcır gıcır yıkanır, orta parmağını böyle yaparak da ne yapar? Katiyen yağ bırakmadan temizler, yıkar, kurular, ondan sonra çıkar. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Resulullah Efendimiz nasıl abdest alıyorsa o niyet üzere abdest alıyorum dir. Üçer defa yapar. Suda da olsa, denizde de olsa israf etmeyiniz diyor. Şimdi ise insanlarımız bütün israf ediyor. Suları harıl harıl ne yapıyorlar? Akıtıyorlar. Üçer defa ellerini yıkar. Üç defa ağzına misvak varsa misvaklar, misvak yoksa şehadet parmağını sol tarafına, baş parmağını sağ tarafına hilallar. Başkası diksinmesin diye de sol eliyle siper yaparaktan ağzındaki suyu bırakır. Ondan sonra burnuna çeker. Sinüzit hastalığı burnumuzu temizlemediğimizden oluyor. İçerideki sümükler kalıyor. O da iltihap yapıyor. İltihap da beyin damarlarımıza kadar sirayet ediyor. Baş ağrısı veriyor. Burnuna suyu çekecek, üç defa sümkürecek. Burnuna suyu çekecek, üç defa kuvvetlice sümkürecek. Şimdi abdesti böyle böyle yapıyorlar. Almış tahir suyu ne yapıyorlar? Mekruh yapıyorlar. Arından ağrı dökülür. Aldı mı abdesti arından ağrı, gözler açık olur. Üçer defa hilallanır. Ondan sonra sağ ellerinizi, sol ellerinizi yıkarsınız. Başa geldiği zaman dörtte biri adam cihaz abdest alırken getiriyor, alnını şuraya koyuyor. Olmadı.
Bir, iki, üç, dört. Ta buradan ağrı başlayacak böyle abdesti almaya. Çünkü Allah'ın huzuruna gidecek. Allah'ın emirlerini iyi yerine getirmek icap ediyor. Ondan sonra ayaklarını, kulaklarını mesheder. Sırtına elinin ayasıyla rutubetli elini omuzlarına vur, ensesine. Ayaklarını sağ taraftan hilallayı hilallayı yıkar. Ayakta kahar suyu, bir zemzem suyu ile abdest suyu ayakta içilir. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür elhamdülillah ya Şafii. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür elhamdülillah ya Şafii. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür elhamdülillah ya Şafii derse vücudundaki o su sıkıntı, hastalık ve marazlara şifa olur. Gelir camiye girerken de Ya Rabbi senin huzuruna giriyorum. Sağ ayağını camiye atar. İmamın ön tarafından başlanır. Ne yazık ki gelen arka taraflara duruyor. Halbuki öyle değil. İmamın arkasına gelir, başlar durmuyor. Sağına, soluna, sağa, sola derken safları böyle imamın arkasından. İmamın arkasında duran insana yetmiş beş derece sevap var. Sağında solunda olanlara elli derece. Onun sağında solunda olanlara da yirmi beşer derece sevap var. Oturur camiye, oturduğu zaman aman ya Rabbi beni ne güzel surette yarattın. Beni kendine kul, Habibine ümmet eyledin. Kur'an'a hadim eyledin. Resulullah'ın günahı olmadığı halde yetmiş defa istiğfar ederim diyor. Siz de elinize tesbih alır, boynunuzu büker, istiğfar, salat, selam getirirsiniz. Vaktinizi geçirmezsiniz. İşte şeyin temeli, namazın, abdestin temeli taharetten başlıyor. Böyle yaparız inşallah. Buyur.
Evet hocam, Allah razı olsun.